Diyanet ya da devlet alınan önlemler konusunda bir abartı yaptıysa bu sorumluluk onlara ait. Yani gerçekten de Cuma'yı iptal etmeyi gerektirecek kadar ciddi bir tehlike var mı? Devletin elindeki bilgilere ben sahip değilim. Yani eğer gerçekten bu derece ise bu önlem normaldir. Hatta devletin vazifesidir. Eğer bu derece ise, ama bu derece değilse, bu kadar işi abartmaya gerek yoktu ise Cuma namazının farziyetini, yani daha doğrusu Cuma namazını kılınmasını engelleyenler bunun hesabını Allah'a verirler. Yani olayı şöyle düşünmek doğru değil. Efendim işte Cuma namazı kılmazsan öğle namazı kılarsın, bunda bir sorun yok. Yani Allah'ın emridir Cuma namazı. Bir farzın terk edilebilmesi için Allah katında makbul olan bir sebep lazım. Allah katında makbul olan bir sebep lazım. Yani mesela bu salgın hastalık gerçekten de yani bir cuma namazı kılınırken hemen bulaşacak bir şeyse, hakikaten çok çok yayılmışsa o zaman elbette ki engellenebilir. Ama hakikaten öyle miydi? Onu ben bilemiyorum. Yani devletin elindeki bilgiler bizde yok.
Evet.
Benim yaptığım açıklama şu mahiyette oldu. Yani öncelikle şunu belirteyim. Bu konu bana bildirildiğinde yani saat 12.30'a falan geliyordu yaklaşık. Yani son cuma namazına az kalmıştı. Yarım saat, 20 dakika kadar kalmıştı. Ben yani son anda sorulduğu için son anda cevap verdim. Verdiğim cevabın özü şu. Allah Azze ve Celle Cuma suresinde buyuruyor ki: Ya eyyühellezine amenu izâ nudiye lis-salâti min yevmil cum'a fes'av ilâ zikrillah ve zerul bey'. Ey iman edenler, Cuma günü namaza çağrıldığınız vakit alışverişi bırakın, namaza koşun. Yani Allah'ı zikretmeye koşun ve alışverişi bırakın. Şimdi burada alışverişin bırakılması emrediliyor ama sebep olarak cuma namazına gidilmesi için. Yani cuma namazına gidilmeyecekse aslında alışverişin terki o zaman farz olmamış oluyor. Cuma namazının iptali doğru oldu mu? Dediğim gibi tehlikenin boyutuna göre değişir bu. Yani o farzı terk etmek Terk etmeyi gerektirecek bir sebep var mıydı? Devlet abarttı mı? Onu bilemiyorum. Yani tüm dünyada önlemler alındığı bir gerçek. Yani tüm devletler mi abartıyor? Yani onu bilemem. Yani bildiğim şu, şu ana kadar 220 bin civarında vaka tespit edildi tüm dünyada. 7-8 milyar insan yaşıyor. 10 bin tanesi ölümle sonuçlandı. Sanıyorum 10 bine ulaştı en son. Yani 8 bin civarındaydı. Herhalde 10 bine ulaştı. Yani aslında çok büyük bir rakam gibi görünmüyor. Ama hani bu alınan önlemler sayesinde ise, önlemler alınmamış olsaydı milyonlarca insan ölecektiyse, o zaman bu önlemler makuldur ve gereklidir. Ama yok, bu önlemlerin hepsi alınmamış olsaydı bile, yani çok fazla insan ölmeyecektiyse, çok büyük bir tehlike arz etmiyorsa, o zaman cuma namazı bundan dolayı iptal edilmemeliydi. Yani bu bir farz. Allah bunu emrediyor. Cuma günü namaza çağrıldığınız vakit namaza koşun, alışverişi bırakın buyuruyor. Yani bunun yerine öğle namazı kılamazsın. Cuma'yı terk etmeni caiz kılacak bir durum olmadıkça. Bu o durum mudur acaba? Yani tarih boyunca mesela bu kadar şey olmuş, salgın hastalıklar. Yani tarihte kaç defa cuma namazı iptal edildi? Tam bilemiyorum ama yani bu durum gerçekten cuma namazının iptali gerektirir miydi? Mesela şöyle olsa olmaz mıydı? Yani bir farzı terk etmemek için her türlü çareye başvurmak zorundayız. Yani ben namaz başka şeye benzemez. Yani mesela yolcu olsanız, oruç tutmasanız bir şey olmaz. Hasta olsanız aynı şekilde. Ama mesela yolcu da olsanız, hasta da olsanız namaz kılmak zorundasınız. Yani namazla oruç aynı değil. Yani İslam'ın namaza verdiği önem ile oruç aynı değil. Savaşta bile olsa yine kılmak zorundasınız namazı. Ama oruç öyle değil. Hele hele cuma namazı olduğu zaman bu daha da önem kazanmaktadır. Mesela şöyle olsaydı kılınamaz mıydı? Normalde zaten sünnete göre ezan tektir. İki tane ezan yoktur sünnette. Hazreti Osman devrinde ikinci ezan konuldu ki insanlar uzaktan gelebilsinler, namaza kavuşabilsinler diye. Şehir büyüdükçe tek ezan yetmez oldu. Eskiden saat de yok. Yani takvim yok, bir şey yok. O yüzden İnsanlar ezan sesiyle aklı başına geliyor. Gelene kadar da hutbe bitmiş oluyor. Öyle olmasın diye önce bir ezan konuldu. Sonra yani önce tek ezandı. O tek ezan okunurken Peygamberimiz zamanında ve ilk iki halife döneminde o ezan okunurken imam hutbede olurdu. Hutbede iken ezan okunurdu. Yani ezanın imamın huzurunda okunması gerekmektedir. Ve ezan biter bitmez imam kalkıp hutbeye başlardı. Sünnet budur aslında. Demin dediğim gibi yani şehirler büyüyünce insanların namaza kavuşabilmesi için ikinci bir ezan konulmuş oldu. Aslında o ilk ezan, dış ezan yani, aslında o sünnette yok yani aslında o. Sahabe devrinde başladı evet. Yani 3. halife döneminde, Hazreti Osman devrinde başladı. Yani o da bir bakıma sünnet olmuş oldu. Ama Peygamberimiz ve ilk iki halife döneminde böyle bir ezan yoktu. Şimdi mesela onun yani ilk aslına göre yapsaydık, saat var, takvim var elimizde. Yani namazı kısa tutmak için bunları anlatıyorum yani. Namazı kısa tutmak adına mesela ezan okunurken imam hutbede olsaydı, ezan biter bitmez hemen imam çok kısa bir hutbe ve birkaç cümle, birkaç dakikalık sadece. O geri kalan kısmı zaten sünnettir, Arapça dualar filan. Onlar olmayabilirdi de. Hamd'den sonra işte biraz öğüt. Bu hutbenin vaciplerini yerine getirdikten sonra hemen hutbeden inse, iki rekat cuma namazının farzını kılsa, hepsi süreceği maksimum 10 dakika yani. 10 dakika. Yani mesela bu şekilde olamaz mıydı? Yani bu da mı çok büyük bir tehlikeydi? Dediğim gibi devletin elindeki bilgiler bende olmadığı için bir şey demiyorum. Ama eğer bu olabilecek idiyse, bunu yapmayıp tümden terk ettilerse bunun vebali sorumluların üzerindedir. Bakın mesela bir mahalleden bir mahalleye, bir şehrin bir ucundan bir ucuna dolmuşla gittiğimiz zaman bazen 45 dakika sürüyor.
Evet.
Mesela Adana'da merkezden binin Balcalı Hastanesi'ne ya da onun gibi uzak bir yere gidin, 45 dakika sürüyor yani. Mesela Diyelim ki buradan Erzurum'a, İstanbul'a otobüsle seyahat ettiğiniz zaman 12 saat, 15 saat sürüyor. Adana İstanbul 12 saat. Erzurum daha uzak herhalde. Yani o zaman bunlara neden izin veriliyor? 15 saat bir arada 45 kişi otobüsün içerisinde ya da uçakta bir saat boyunca yan yana oturuyor. Otobüste 45 kişi yan yana oturuyor 15 saat boyunca. Şimdi o zaman bunların da yasaklanması gerekiyor. Bir 10 dakika sürerdi yani cuma namazı aslında. 10 dakikada bitmesi mümkün. Ve şart koşulabilirdi. Yani camiye gelirken maskeyle gelmek zorundasınız. Tokalaşmak yasak. Elinizi sabunlayıp gelin denilebilirdi. Hasta olanlar gelmesin. Yaşlılar da gelmesin denilebilirdi. Geri kalan cumasını kılabilirdi. Yani normal şartlarda biz bir farzı yerine getirebilmek için bütün imkanlarımızı kullanmak zorundayız. Allah'ın emri cuma vaktinde cuma namazı kılmaktır. Öğle namazı değil. Ama bu yani anlattığım gibi 10 dakika bile, 15 dakika bile eğer gerçekten maskeli olduğu halde çok ciddi bir risk ise tamam, o zaman bir şey demiyorum. Ama eğer gerçekten de öyleyse o zaman otobüs seyahatlerine neden müsaade ediliyor? Dolmuşlara neden müsaade ediliyor? Yani dolmuştaki geçirdiğimiz süre, küçücük bir dolmuşta 20 kişi dip dibe oturuyor ve şehir içinde bile 45 dakika yani dolmuşta, belediye otobüsünde zaman geçiriyoruz.
Evet.
Yani bunu ben bir yere koyamıyorum yani. Kafamda oturmuyor yani bu. Ama yine de devletin bilgilerine sahip olmadığım için ve bir sorun çıkmasın, yani ille cuma namazı kılacağız deyip de insanlar olay çıkartmasınlar diye ben o tweet'i attım. Ve sorumluluk devlettedir, diyanettedir. Eğer Diyanet bunu mahalle baskısıyla, hani herkes, her bakanlık bir şeyler yapıyor, devlet olarak herkes teyakkuzda, hani biz de bir şeyler yapmak zorundayız gibi düşünerek mahalle baskısıyla yaptıysa sorumluluk onlardan. Biz yani bilmiyoruz mesela şu anda kaç tane vaka var. Acaba söylenen doğru mu? Belki de devlette çok daha fazla bilgiler var, söylemiyorlar. Hani o yüzden bu kadar ciddi önlemler aldılar. Hani öyleyse tamam, bir şey demiyorum.
Ama şu söylendiği kadarıyla o kadar büyük bir tehlike yoktu. Yani diğer namazlarda herkes kendi evinde kılsın denilebilir. Çünkü o her gün beş defa olduğu için. Ama cuma ve diğer namazlar cemaatsız da caiz. Yani herkes kendi evinde de kendi ailesiyle cemaat namazı yapabilir. Ki yapmalıdır da. O şekilde kılınabilir. Ama cuma namazı camide olmak zorunda, cemaatle kılınmak zorunda. Yani 5 vakit namaz için camiye gelmeyin der, sadece bunu söyleselerdi itiraz etmezdim. Ama cuma namazı biraz daha dikkatli olunması gereken bir namazdı. Bir farz idi. Cuma'yı cemaatle kılmak, camide kılmak farz. Bunu terk etmemizi gerektirecek kadar bir tehlike var mıydı? Halk olarak biz bunu bilemeyiz yani. Eğer var diyorlarsa bu karar doğru. Ama yoktuysa, sırf mahalle baskısıyla bu karar verildiyse sorumluluğu onlara aittir.
Evet. Hocam süremizin de sonuna geliyoruz ama şu an gündemde konuşulan bir af meselesi var. Hatta İran'da da mahkumlara af verildi. Türkiye'de de cezaevi şartlarından dolayı böyle bir gündem şu anda konuşuluyor. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Evet, onu haberlerde gördüm ama yani beni üzen taraf şu oldu. Yani zannediyorum mafyalara af vuracak. Yani af demeyelim de buna. İnfaz kanununun ya da infaz
İnfaz indirimi düzenlemesi gibi bir ifade kullanılıyor.
evet, onun ifadesi oydu değil mi?
Evet, infaz indirimi düzenlemesi.
İnfaz <clears throat> indirimi düzenlemesi. Yani bu aslında şu. Mesela bir insanın hapishanede kalacağı süre diyelim ki 5 yılsa son bir yılını hapishanede kalmıyor. Şartlı tahliye gibi.
Evet.
Bu terörle ilgili suçlarda 1 yıl diye hatırlıyorum. Diğerlerinde 2 yıl idi herhalde ama tam emin değilim. Şimdi bunu tekrar düzenleyip yani mesela 1 yıl 2 yıl, daha doğrusu 2 yıl 3 yıl olsun gibi, böylece erken tahliye gibi düşünüyorlar. Ancak bunu yaparken haberlerde gördüğüm kadarıyla söylenen şey şu: terör suçları hariç.
Evet.
Terör suçları hariç. Yani uyuşturucu satana verdiği hakkı neden hepsine vermez?
Yani bu kimin işine geliyor? Şu anda tam bilemiyorum ama bundan 6 ay kadar önce uyuşturucu satan torbacı denilen, bundan dolayı mahkum olanlar 50 bin kişiydi. Yani Türkiye'de 300 bin kadar cezaevinde insan var. Artmadıysa yani bu da 2 ay evvelki rakam ya da 3 ay önceki rakam. Yani bu kadar mahkum var. Bunların 50 bini torbacı. Mafya babalar hapishanede pek yok zaten. Torbacılar alt kademeyle uğraşılıyor. Babalar hepsi keyif sürüyorlar. Onlar rahat rahat yaşıyorlar. Ve onlara hizmet eden torbacılar, onlar salıverilecek. Katiller salıverilecek vesaire. Hırsız salıverilecek. Ama terör denilen, terörle itham edilen suçlular ya da işte öyle itham edilenler salıverilmeyecek. Şimdi bu iftiralarla hapse atılmış birisi olarak elbette ki hapishanedeki terör suçlularının bir kısmı gerçekten teröre bulaşmış insanlar. Gerçekten de suçlu olanlar var. Ama birçok suçsuz insan da var. Terör diyerek hapse atılmış, terörle alakası olmayan, ömründe silah görmemiş. Ben mesela duvar komşum hapishanede, havalandırmalarımız yan yanaydı. Aramızda duvar vardı. Mesela duvar komşularımdan bir tanesi 32 sene hapis almış birisi. 8 yıldır yatıyordu. Bana dediği şu, daha yaşı 27, yani 16 yaşında girmiş yani. 16 yaşında. Ne yapmış olabilir ki yani? Daha yaşı 16. Bana dediği şu. Hocam dedi, vallahi ben hayatımda silah görmedim dedi. Gerçek silah ben hayatımda görmedim dedi. Şimdi bana neden yalan söylesin? Ben ne hakimim ne savcıyım. Ben de orada onun gibi mahkumum. Bana neden yalan söylesin ki? Ömrümde silah görmedim dedi. Ben silahı filmlerde gördüm dedi yani. Şimdi bu insan ne yapmış olabilir de 32 yıl, bunun yatarı 25 yıldı. Sonra bir kanun değişikliği olmuş, 23 yıla indi. Daha yani aşağı yukarı 13 senesi falan var. Ömründe silah görmemiş, kimseye silah sıkmamış bir insan ne yapmış da 32 sene hapis almış yani. Ceza almış.
Böyle bir sürü insan var. Yani mesela düşünün, bana 4 tane terör örgütüne üye olmakla dava açıldı yani. Düşünün yani. Böyle bir saçma sapan bir ortamdayız. Hepsi böyledir demiyorum. İçinde elbette ki suçlular vardır. Ama hiç olmasa yani şunu söyleyebiliriz. Bu insanlar tacizcilerden, mafyalardan daha kötü değiller yani. Ve bir de anayasada eşitlik maddesi var. İlkesi var. Yani eğer bir af ya da affa benzer bir şey, bir kolaylaştırma yapılacaksa neden hepsine yapılmıyor? Neden? Yani birçok insan şu anda en ufak bir terör olayına bulaşmadığı halde. Mesela bu FETÖ davalarında zaten 15 Temmuz darbe girişimine bulaştığı söylenen %2 civarında, yanlış hatırlamıyorsam. Ya da %3 filan. Yani %97'si 98'i zaten 15 Temmuz'la suçlanmıyor. 560 bin kişi hakkında işlem yapılmış. Ve bunların içinden sadece birkaç bin tanesi 15 Temmuz'la alakalandırılıyor. Gerisinin böyle bir olayla alakası yok. Sadece onlarla olan irtibatından ByLock kullanmış ya da kullanmamış, her neyse bir takım irtibatlar. Ondan dolayı. Şimdi bu insan bu da terör örgütü üyesi olmaktan hapiste. Şimdi bu insan mı daha suçlu, torbacı mı? Bu insan mı daha suçlu, katil mi? Bu katil insan öldürmüş. Bu insansa hiçbir şeye, hiçbir kötülüğe bulaşmamış. Onlarla görüşmüşlüğü var. Onlarla görüşmüşlük insanı hapse attırıyorsa en çok görüşen AK Parti hükümetinin üyeleri ya da AK Partililer idi. O zaman hepsinin başına bunun gelmesi lazım. Yani şunu söylemek istiyorum. Terör örgütü üyesi denilen insanların bir kısmı suçlu olsa da en azından bir kısmının da suçu yok yani. Ve suçu olsa bile bu insanın suçu az, öbürü daha çok. Suçu çok olan hırsızı, katili, uyuşturucu satanını, bilmem nesini, nesini hepsini bağışlayacaksınız ve bunları bağışlamayacaksınız. Bunun neresi vicdandır yani? Aslında bu hususta AK Parti ile MHP arasında anlaşmazlık var idi. Yani Tayyip Erdoğan devlete karşı işlenen suçları affedebiliriz Biz devlet olarak buna hakkımız olabilir ama şahıslara karşı işlenen suçları affetme hakkımız yok. Biri birini öldürmüş vesaire, malını çalmış ya da diyordu. MHP tarafı ise buna karşı geliyordu. Devlete karşı işlenen suçları affedemeyiz. Şahıslara karşı işlenenleri affederiz. Tam tersi söyledi. Şu anda hazırlanan taslak şunu gösteriyor. Eğer böyle çıkarsa bu, yani AK Parti tamamen artık iktidarını kaybetmiş, tamamen MHP'nin dediği oluyor demek olur. Eğer bu şekilde çıkarsa bu durum, bu yasa böyle çıkarsa tamamen MHP iktidarda demektir yani. Çünkü Cumhurbaşkanı Erdoğan buna karşıydı. Yani şahıslara karşı işlenen suçları affedemeyiz diyordu. Torbacılar affedemeyiz diyordu. Ama şimdi hırsızı, torbacısı, bilmem nesi nesi çıkacak ve bunlar çıktığı zaman aynı mesleğe devam edecekler. Terörle suçlanan insanların birçoğu aslında fikir suçlusu, konuşmasından dolayı hapiste. Bunlar hatta hakikaten teröre bulaşmış olanların bile küçük çaplı şeylere bulaşmış olanların bile birçoğusu çıksa bir daha o işi yapmaz tahmin ediyorum. Ama hırsızı bırakmıyor. Uyuşturucu satanı bırakmıyor. Çünkü o işte büyük paralar var. Ve bunun bir sürü şahitler var yani. Adam mesela torbacı hapishanede diyor ki ben çıksam yine aynısını devam ettireceğim diyor. Nasıl diyorlar? 50 bin lira kazanıyorum diyor ayda. Hangi meslekte böyle para var ki diyor yani. Profesör bu kadar ancak kazanabilir. Uyuşturucu satıyorum ayda 50 bin lira kazanıyorum diyor. Ben çıktığım zaman devam edeceğim diyor. Aynen açık açık söylüyor bunu yani. Ve bunu devlet bilmiyor mu yani gerçekten? Yani bu tür insanların bırakmadığını, devam ettiğini devlet bilmiyor mu? Onları bırakacağız diyorlar. Yeni tasarı bu şekilde. Anlamak mümkün değil yani. Yani eğer bir kolaylaştırma, infaz kanununda bir kolaylaştırma olacaksa kesinlikle terörle ilgili suçları da kapsamalı. Hem eşitlik bunu gerektirir, hem akıl da bunu gerektirir. Terör suçlusu eğer insan öldürmediyse elbette ki bunlar diğerlerinden daha da çok affedilmeye layıktır.
Ve diğerlerinin bırakılması toplumda birçok suçun artmasına sebep olacaktır. Fikir suçluları çıksa suç işlemez. Ama torbacı çıktığı zaman, hırsız çıktığı zaman daha fazla suç işler. Katil çıktığı zaman yine öldürmeye devam edebilir. Devlet bunları dikkate almak zorunda. Demin ifade ettiğim gibi eğer bu haliyle çıkarsa AK Parti artık iktidar değil, MHP iktidardır demektir bunun manası. Çünkü bu MHP'nin teklifiydi. Ve şu anda çıkacak olan, teklif edilen bu tasarı yani tamamen MHP'nin isteklerine göre hazırlanmış demektir yani. Yani bu AK Partililerin bunu tekrar düşünmesi gerektiği kanaatindeyim. Ve eğer bir kolaylaştırma olacaksa cezaevleri de gerçekten durum çok kötü. Yani sadece virüs meselesi değil. Cezaevlerinin normal kapasitesi bazı kaynaklar 190 bin diyor, bazı kaynaklar 210 bin diyor. Yani herhalde bu zaman içerisinde eklemelerle, ek binalarla filan ya da yeni yapılan binalarla değişmiş olabilir. 210 bine çıkmış olabilir. Ama 300 bin mahkum var, 90 bin fazla var. Bu birkaç ay önceki rakam. En son şimdiki durum bilmiyorum. Yani 90 bin ne demek bu yani? Yani ben tek başıma kalıyordum F tipinde ama duyuyorduk yani bu T tiplerinde, T tiplerinde 7 kişilik odada 30 kişi kalıyor.
Evet.
40 kişi kalıyor. Eğer bunlardan gerçekten birine bulaşıverse, gardiyan yoluyla, görüşme yoluyla, evet şimdi görüşmeler, açık görüşler özellikle tümden kaldırıldı. Aslında kapalı görüşlere müsaade etmeliydiler. Kapalı görüşte bir sorun yok. Onu da kaldırdılar diye duydum. Açık görüşten daha önceki açık görüşlerde bulaştıysa o koğuşa tümden bulaşacaktır. Çünkü bunlar adeta bir yatakta iki kişi yatıyorlar şu anda mahkumlar.
Evet. Adana'da 4 kişi nöbetleşe yatıyor diye duymuştuk hocam.
4 kişi, evet, yani ikisi gece ikisi gündüz yatıyor.
İkisi evet, dönüşümlü.
Yani şimdi burada bulaşmama diye bir ihtimal yok yani. Bulaşmama diye bir ihtimal yok. Yani bunların hesaba katılması lazım. Zaten hani bir ara af konusu gündeme gelmişti. İşte bu vesileyle bu konu tekrar gündeme gelmiş oldu. Ve biraz daha kolaylaştırılması lazım. Hepsine vurmalı yani eğer bir yeni bir yasa çıkacaksa adaletli bir şekilde çıkmalı.